Gel gel Sayın Valim.
Dolaşacağım.
Tamam.
Dolaşacağım.
Tamam.
Ah, ne güzel. Size çok çok güzel, sağlıklı bir yaşam diliyorum. Gittiğiniz yerde inşallah çok mutlu olursunuz. En az bu kadar olmak istiyorum. İnşallah. Daha fazlasını olursunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Bana yaşattığınız 3 yıl için. Yolunuz açık olsun. Yaşamın çok güzel olsun. Ki öyle olacak. Hakkını helal edin.
Gel.
Gel oğlum. Bak o okulda güzel güzel okuyacaksınız. Olur mu? O projeleri diri tutacaksınız, canlı tutacaksınız, okutacaksınız onları. Söz, tamam. Hadi gel. Ben yaptım. Biliyorum. Ben de sizleri hiç unutmayacağım. Allah'ım hepimizi muvaffak eylesin. Güzel ömürler versin. Ben de hakkını helal ederim. Hakkınızı helal edin. Bekliyorum. Gönlümde çok özel yeriniz var. Çok teşekkür ediyorum ama ne mutlu bana ki siz bir kadın valiyi öyle benimsediniz. Gönüllerinizde o kadar güzel bir yer verdiniz ki Rabbim bundan sonra beni sizlere utandırmasın, mahcup etmesin. Ben de sizleri çok özleyeceğim. Bakan Bey, başarılarınızın devamı. Siz de hakkınızı helal edin Rahmi Bey. Çok hakkınız var bizde. Bütün çalışmalarımızda destek oldunuz. Evet. Sizlerle biz de o zaman ömrümüz yeterse gurur duyacağız. Ben de sizleri unutmayacağım. Siyam kardeşim hakkını helal edin.
Teşekkür ederim basına da. Sağ olun. Teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin.
İhya ettiniz beni. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Çok çok. Arkadaşlar, sizleri Allah'ıma emanet ediyorum. Olacağım. Hep beraberiz. Gönülden ayrılık değil, fiziken de ayrılık. Huzurunuz içindir, mutluluğunuz içindir, refahınız içindir, yaşam kalitelerinizin daha iyi olması içindir. Rica ederim, ben sizlere teşekkür ediyorum. Siz buna layıksınız. Bütün vatan... Sizleri bekliyorum inşallah. Yani saat benim için çok büyük şeref. Çok büyük şeref. Çok üzüldüm. Güzel bir yerimin olduğunu bilerek ayrılıyorum ama sizlere de gönlümde ben de o kadar büyük bir yer açtım ki son nefesime kadar bu yeri özenle koruyacağım. Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Sağ ol. Sizler de sağ olun.
Hayırlı yolculuklar.